Damadın ailesi suyu getirsin bakalım. Ona tek damla su döktürmeyeceğim, tamam mı? Hadi Riya, git banyo yap.
Bayan Lali, neden böyle diretiyorsunuz? Bu çok hayırlı bir gelenek. Eğer geleneği takip ederlerse aralarındaki bağ güçlenir. Bunu mutlaka yapmalısınız.
Evet anne. Riya'nın iyiliği için. Sen neden öfkeleniyorsun?
A, a, hanımefendi, a, affedersiniz, a, affedersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.